Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. O mu geldi? Dayımı çağır. Neyse biz oynayalım. Dayım bana hesabını verin.
Abi.
Çünkü benim de hesabım kaç kez taştım.
Abi.
Dönüyordum.
Abi.
Anne şu şarkıyı kapat.
Anne şarkıyı kapatsana, birine konuşuyor. Anne.
Ben de video çekiyorum. Ben de girecek.
Ya anne sesi kız. Adamlar orada. Bak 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 bak.
Abi. Benim adamlar kim biliyor musun? Gerçek Alfa abi.
Oyundan çık.
MODGA. Ben gerçek Alfa'yı çok seviyorum.
Aboneyim lan ben bu adama.
Ben gerçek Alfa'yı çok seviyorum.
Bak benim fotoğrafımı koydular. Beni seviyorlar.
Evet. Önce önde. Ulan bak sen de girmiyordu. Ben de nasıl diye giriyor. <laughs> Kendini kurtarıyor. Bayağı adamlar arkadaşı oluyor. Ama tekli benle hemen ölüyor. Ama kurtarması varsa bayılıyor. Ben de Victor'um. Ne var ki? Bak gözlüklü Victor. Ama değiştireceğim, Victor kötü. Victor'u kim seviyor? Gerçek Alfa abi. Ben Victor'lerden değilim. Gerçek Alfa. Evet. Gerçek Alfa daha iyi oynuyor.
Bak istersen.
Evet arkadaşlar, şimdi çok güzel bir vuruş yapacağım. Moda atlıyorum.
Metehan gerçek alfa mı şu adam mı? Gerçek alfa. Bir dakika izle oynasın.
Oğlum gerçek Alfa'nın
Yok. Çünkü dayımın arkadaşı.
değil. Uğurhan yalan söylüyor. Dayım adamın kim olduğunu bilmiyor.
Dayı sen Victor Place diye birini biliyor musun? Victor Place. Evet. Aha adam.
Lara lila.
Ama.
Anne canım. Bak ağrıyor.
Bir şey mi? Birlikte kitap.
Hangisini hangi videosuna izlediniz Kayseri yazdıydık var.
Ne?
Bunun videosuna Kayseri yazdıydık ya.
Evet. Ha, onun kanalında yazdıydık. Başka birininkine yazmadık. Bakın en güzel silah. M400 de böyle. M400 dedik, M400 verecek. Aha verdi. Şansa bak.
Buradan bak. Kim?
Öbür adam nerede?
Victor Plus.
Ayak sesi geliyor.
Dayımın arkadaşı benim de şeylerim.
Gibi tuvalet. Brrr, dibili dop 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 yes. Dibili double dip.
Ama daha isim almadım. Alacağım.
Arkadaşlar adamın nerede olduğunu biliyor musunuz? Bakın Skibidi tuvalet. Şurada. Nasıl da? Aa, adamın deseni çok güzel. Dur, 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 dur. Şurada adam var şu an. Bakın. Aga gelmişik ya. Arkadaşlar 6. kilimizi de alalım da.
ASLC olmuşum. Bomba. Yeah. Ben Urhan'ı da bombayla öldürdüm. Dayı ben Urhan'dan iyi oynuyorum. Hadi ya şu iki adamı da öldürek de gidiyorum ben. Ve lobiye yolluyorum. Lobi kardeşim. Aynayı da açak da boşa gitmesin. Oo arkadaşlar AVM. Severiz. Ulan verdiği silahı yiyeyim ben. AVM ile groza attı. Bak. Şu an ben videodayım. 9 kilimiz var. Skibidi tuvalet hala ölmemiş. Ona gidelim bari.
Geldik de niye geri gidiyoruz? Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Bunları da almayız.
Diğer insanlar balıkları oltayla bile zor yakalarken bu adamsa oldukça kolay bir şekilde okla balık tutuyor.
Sonra da bilime gideceğiz.
Gerçekten izlerken hayret etmemek elde değil. Yakaladığı balıklara bakılırsa gerçek profesyonel. Buraya tıklamayın. Diğer insanlar balıkları oltayla bile zor yakalarken bu adamsa oldukça kolay bir şekilde okla balık tutuyor. Gerçekten
Çalgı. Ben. Arkadaşlar ben daha oynayacakmışım. Yer bulamadık da. Yine alacağım ya. Evet, adam sıkıyor, oraya gideceğiz. Aa, biri geldi. Süpürgeyle. Korkak gitti. Aa, sıkıyor. Burada duralım da AVM vuruş yapalım. Azıcık AVM vuruşu gözünüz görsün. Bak. Gördünüz mü?
Anne 10 yaşında
Ne? Ne o?
10 yaşında 165 kilo. Aa, bana oldu.
Bunu da AVM vuruş yapacağım. Ay!
Taktikleri PUBG.
Aga bak, şu beni öldürecek ya. Hayır. Evet. Şeyler bazı PUBG oynayanlar böyle yapıyor.
Oyunlar kendini
Aha burada.
Pratik bilgi, diyelim ki düşmanınız şurada, siz de buradasınız arkadaşlar. Bakın şuradaki vanayı kullanarak arkadaşlar şöyle geldik, buradan çıkıp arkadaşlar düşmanımıza güzel bir sürpriz yapabiliriz. Pratik bilgi.
Hileli bir taktik göstereceğim size arkadaşlar. Bu taktik gerçekten işinize yarayacak bayağı bir. Kancanız var ama çevrede bina yok. Onu atacağınız şey tutmanız gerekiyor.
Ya adam bot.
Sis bombanızı bu şekilde atıyorsunuz. Kancayı
Evet.
sis bombasına tutunarak yüksekliğine uçabiliyorsunuz.
Uçak sahibi.
PUBG taktiği.
Uçak sahibi. Bay bay uçak sahibi.
Arkadaşlar çoğu yayıncının ve böyle sağlam oyuncunun sizlere söylemediği bir şey var. Bu gerçekten çok önemli bir şey. Oyun oynarken arkadaşlar bak adam burada mesela. Hazreti uzaktan size bak. Şu değil arkadaşlar. Şu değil. Uzaktan. Bak görüyor musunuz sesi?
Nasıl roket gibi mermi atılır? VS atarken bu taktikleri kullan. Karşına daha fazla çıkmam için abone olup
Adam yok. Ya şu bot.
Hadi yapılışına geçelim.
Ye.
Garanti bir taktik. Burada adam var. Duvar arkasında bekliyor. Buna yapmamız gereken şey buraya kadar kafasını çıkarmasın diye koruma ateşi yapmak. O oraya odaklanacak ve diğer pencereden gezeceğiz. Bakın mermim bittiği halde bile bunu başardık. Dur, daha nereye gidiyorsun? Bir tane daha göstereceğim. Bakın bunun gibi evlerdeysek ikinci yapmamız gereken şey pencereden atladık ve bekledik.
Bunca dostlar masa.
Daha sonra düşmanların gelmesini bekliyoruz. Ardından bunlar gelecek. Ne yapacağız biliyor musunuz?
Sokaklarında
Buradan bak bak.
Hepsini tek tek almaya çalışacağız. Çünkü birisi pencereden atladığında diğeri
muhabbet
Arkadaşlar çok güzel vurdum değil mi?
dayanmayıp onu kurtarmaya çalışacak. Böyle hepsi balık gibi oltamıza takılacak.
senle.
Böyle taktikler paylaşıyorum.
Gözlerim gözlerini felaketimi yer.
Rakipten üstün olmak istiyorsan takipte kal. Garanti kill taktiği. Düşman açıktan geliyor gördüğünüz gibi.
Şimdi Galatalar meyhanede, baktığım o apışhanede, dostlar gönlüm
Bunu garanti almak için sağ açıma çekmem lazım. Şimdi sağ açımıza çektik ve sağa doğru sıkarak gitmemiz lazım. Eğer bu şekilde çıksaydı
Aha botu.
artık
Arkadaşlar bu uçak sahibi. Bakın bomba bomba bomba. Bomba bomba bomba.
öldü şimdi.
Bomba bomba.
Gitmez çakıldı kaldı seni.
Ay bomba bomba bomba.
Canımı canı gönlümü kahret. Gitme müptela etme cefaya. Sonsuz akşamüstü şimdi hasret gitmez çakıldı kaldı sema.
AVM.
Canımın canı gönlümü kahret. Gitme müptela etme cefaya.
Cefaya.
Aa.
Hatırlıyor musun? Babaannem gelmesin diye şuraya taşındıydık da ilk gün babaannem yere geldiydi ya.
Ya troll geçiyor. Bunu da AVM yapalım mı?
Ne?
<laughs> Ya yedim.
Açıyla koşuyoruz.
AVM 8 mermisi kaldı. Grozan'da 30.
Eğitim sahasını açsana.
Arkadaşlar çok güzel oynadık, hadi bay bay. Oy 35 artı. Livik'te çok güzel yendik arkadaşlar. Hadi bay bay.
Ben iki kez 50.